Arkadaşlar merhaba. Healtech Quickshifter ile yol izlenimleri bölümüne hoş geldiniz. Gelin birlikte şimdi motorumuzu sürelim ve Quick Shifter'ın ne işe yaradığını sizlere kısaca anlatalım. İlgilenen arkadaşlar biliyorlardır, takip ediyorlardır. Quick Shifter ilk olarak World Superbike yarışlarında ya biz bununla acaba daha da hızlı gidebilir miyiz? Daha hızlı vites değiştirsek sürelerimiz kısalır mı diye akıllarına bir soru gelmiş. Yani vites değişimleri arasında şöyle göstereyim. Normalde nasıl vites değiştiriyoruz? Debriyaja bastım, aşağı indirdim, yukarı kaldırdım. Hızlanırken de benzer şeyler yapıyoruz. Mesela hızlanıyorum, vitesleri yükseltiyorum. Tamam, çok güzel. Ama bunu biraz daha hızlı atsak daha hızlı gidebilir miyizden çıkmış bu iş. Quick Shifter sistemi aslında bir otomatik vites değil. Yani otomatik vites sistemi gibi kullanmamak lazım. Ee, peki bunu takan her motor çok hızlı mı gitmek zorunda? Hayır, hızlı da gitmek zorunda değil. Şu anda altımızda kullandığımız V yedi Stone, Moto Guzzi'nin güzel bir dolaşma motoru aslında. Ama bunda da güzel hissiyatlar yaşatabiliyor insana. Ne dedik? Vites atarken süreyi kısaltma ve kolaylaştırma işine yarıyor. Ve tabii genelde faydasını hızlanırken gördüğümüz için de genelde üç dört bin devir üzerinde çalışır biçimde yapılıyor bu sistemler. Dolayısıyla siz düşük devirlerde vites değiştirmeye çalıştığınız zaman, e, bazen bu sistem çalışmayabiliyor bazı markalarda. Şimdi Moto Guzzi projemiz bizim Doğan Trend'le beraber devam ediyor. Moto Guzzi ile Guzzista kimliği altında Instagram'da İstanbul'u dolaşıyoruz ve paylaşıyoruz. Bu motorun kolaylığı ve İstanbul'un güzelliğini beraber paylaşmış oluyoruz. Bu kapsamda bir de Limit Parts'tan destek geldi. Limit Parts e, sağ olsunlar uzunca bir süredir benim yedek parça ve teknik parça destekçim. Onların temsilcisi olduğu Macaristan kökenli Healtech firması bu motor için de, yani Moto Guzzi'ler için de Quick Shifter üretmiş. Diyeceksin ki şimdiye kadar hiç Quick Shifter'ı kullanmadın. Neden kullanmıyorsun? Çünkü bu yol biraz dar bir yol. Burada tek viteste gördüğünüz gibi alet gidiyor. Belli bir devirin altında olduğum için de çok Quick Shifter'ı kullanmaya gerek kalmıyor. Peki bu Quick Shifter'ı kullanırken sistem nasıl çalışıyor? Şimdi ayağımın altında vites kolunun hemen arkasında civalı bir sensör var. Bu, bu sensör harekete duyarlı. Ne zaman kol hareket etse bujilere veya enjektörlere giden elektriği anlık kesiyor. Onu da size şimdi gösterebilirim.
Şuradan temizce çıkalım. Onu da şimdi size göstereyim. Mesela vitesi atmadan ayağı oynatıyorum. Evet, böyle bir silkeledi. Orada e, hareketi algıladı ve elektriği kesti. Aslında vites arttırmam gerekiyordu ama arttırmadığım için e, silkeledi. Yani ayağınız sürekli orada duruyorsa ve pedalı hareket ettiriyorsanız silkeleme yapacaktır. Evet, şimdi Quick Shifter'ı kullanarak gidelim. Evet, işte bu işe <laughs> işte bu işe yarıyor. Şimdi Quick Shifter'ların iki yönü var. Bir tanesi sadece yukarı çalışanlar. Biliyorsunuz ana amacı sadece yukarı giderken hızlı vites değiştirebilmek. Ama sonra demişler ki ya biz niye aşağı doğru da yapmayalım ki bu işi? Ve de pek çok motordan bildiğiniz gibi aşağı yukarı çalışır bu Quick Shifter dedikleri. Aşağıda çalışan sistemler var. Vitesi büyütürken, yani yukarı çıkarken bujilere ve enjektörlere giden elektriği duruma göre hangisi o motor için daha kolaysa Healtech bir beyin vasıtasıyla elektriği kesiyor. Ee, keserek motordaki yükün ortadan kaybolmasını sağlıyor. Anlık, milisaniyelik yani. Yani anlık olarak kesiyor. Siz onun kestiğini fark etmiyorsunuz bile. Çünkü o sırada zaten vites atıyorsunuz yukarı doğru ve motorunuz istediğiniz hızda gayet güzel biçimde hızlanarak kesintisiz biçimde devam ediyor. Şimdi burada şunu göstereyim size. Evet, bugün yollar boş. Burada şunu göstereyim size. Şimdi Quick Shifter kullanmadan hızlanacak olsam nasıl çalışacak? Şimdi bakın, her seferinde motor bir sarsılıyor. Tekrardan bir debriyajı kullanıyorum ve o şekilde vites atıyorum. Halbuki e, bunu Quick Shifter'la yapmış olsam e, daha seri, daha keskin hızlanmalar elde edebilecektim. Onu da gösterelim. Healtech Quick Shifter yukarı doğru çalışıyor ancak aşağı doğru gaz varsa çalışıyor. Arkadaşlar, Healtech'in bu sistemi aşağı doğru normalde çalışmıyor. Şayet gaz varsa, gazdaysanız aşağı doğru da çalışıyor. Buradan şuna geleceğim. Şimdi o blipper dedikleri bir sistem var motosikletlerde. Yani motosikletin vites düşürürken Quick Shifter'la kendi kendine gaz vermesine auto blip diyorlar. Yani kendi kendine brr brr ara gazı e, veriyor. Bu sayede vitesi düşürebiliyor. Bunda da aynı mantık var. Aşağı doğru kendisi gaz vermediği için gaz yoksa vites değiştiremiyorsunuz. Yani debriyajla değiştiriyorsunuz. Ama aşağı doğru değiştirirken gaz varsa o zaman değiştiriyor. Mesela şimdi Şekilde görüldüğü üzere. Şimdi tabii bir de vitesi böyle değiştirme sayesinde egzoz ara ara patlamalar yapıyor. O da insanın keyfini yerine getiren öğelerden bir tanesi. Hele bir de e, polisle problem yaşamayacağınız biçimde e, bir performans egzosunuz veya motorda öyle takılı bir egzoz varsa yine quick shifter sayesinde bu tarz sesler yakalamak mümkün. Şimdi artık çoğu motosiklet üzerinde quick shifter'la geliyor. Ancak Healtech şu anda üzerinde quick shifter olmayan daha eski modeller veya quick shifter'sız gelen modeller için bir quick shifter ünitesi üretiyor. Quick shifter ünitesinin yanı sıra bir de kablo seti almanız gerekiyor. Kablo seti ne için? Motosikletinize uyacak biçimde üniteyi, bilgisayarlı üniteyi bağlayabilmeniz için. Bilgisayarlı ünite dediğime bakmayın. Yani şu iki parmağım kadar bir şey. Ee, onu sele altına bir yere koyuyorsunuz ve basitçe kurduğunuz, mesela ben bunu yarım saatte kendim taktım. Elinizden geliyorsa takabilirsiniz. Ondan sonra da güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Healtech'in bir güzelliği de telefonunuza indirdiğiniz uygulamaya bağlanabilmesi. Buna bağlanıp içinden istediğiniz ayarlar varsa, mesela belli devir, belli devirlerde kessin diyorsanız, eğer bundan anlayabiliyorsanız, e, telefondaki uygulama üzerinden kendi ayarlarınızı kendiniz de yapabiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var. Veya eğer isterseniz, yani ben bu bana çok hassas geldi derseniz alışana kadar yine kapatabiliyorsunuz. Ara ara denemek için açabiliyorsunuz. Böyle güzel bir sistem. Normalde videolarda fiyat söylemiyorum. Çünkü videonun tarihi eskidikçe oradaki fiyat biraz e, havada kalıyor. Ve de yeni seyreden insanlar serzenişte bulunabiliyorlar. E, sen böyle demiştin ama bunun fiyatı bu değil <laughs> falan diyebiliyorlar. Dolayısıyla hani normalde söylemiyorum ama buna yeni aldığım için söyleyebilirim. Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla buna taktığım Quick Shifter'ın fiyatı Limit Parts'ta yaklaşık yirmi bin lira. Bunun yaklaşık on üç bin lirası bilgisayarlı ünite, yedi bin lirası da kablo demetinin kendisi. Epeyce kalabalık bir kablo demeti geliyor ve no, bunu, bu motorda enjektörleri bypass ediyorsunuz.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu video ile ilgili sorunuz varsa lütfen aşağı yazın. Bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Destekleri için de Limit Parts'ta ve Moto Guzzi'ye çok teşekkür ediyorum bu video kapsamında. Görüşmek üzere diyorum. O zaman ben biraz daha biberliyim. Hazır bu kadar takmışız her şeyi.